Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanlışlıkla ekranı kapattım. Özür dilerim de. Bugün harika mutluyum. Çünkü en fazlasından neden diyor musunuz? Çünkü bugün... Evet bugün. Evet bugün diyoruz. Bugün benim... Dur bir dakika. Oyuncak günüm. Yani bugün benim günüm. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten de bugün benim günüm. Neden bu kadar heyecanlıyım biliyor musunuz? Çünkü bugün... Ay, evet bugün. Evet bugün diyorum ben. Şaka yaptım, şaka şaka. Bugün benim günüm değil. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size, bakın. Eğer benim kanalıma abone olmazsanız size çok fena kızarım. Valla bak kemiriyorum ben. Kemiren oynayacağım. Tamam mı? Ben çok fena kemiririm. Tıkı kutur kutur yerim hatta. Kutur kutur. Kutur kutur yedim diye de ölürüm. Böyle. Tamam mı arkadaşlar? Kanalıma lütfen abone olun. Görüşürüz. Aslında akrabalarım olsun. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz size. Bay bay. Hadi uyuyun. Uçağa gidecektik. Uçak videomuzu izlemek istiyorsanız tam 550 bin like yapın. Görüşürüz.